E uşağım, mektep nasıl çideyi?
İyi nene, bir tek Demiroğlu. Derslerde hep beni konuşturuyor. Öğretmen de hep bana kızıyor.
Bakkaldaki Demiroğlu da aynı şekilde dur. Devamlı tepemde. Yok şöyle satışları arttırırık, yok böyle kar ederuk.
Tahir olanına ne demeli? En azından ben Beşiktaşlı futbolcuyum artık. Adam aylak aylak dolaşıyor. Her yerde de var ya karşıma çıkay.
De. Size ne oldu böyle ya? Hepiniz oturmuş söyleniyorsunuz. Yenildik mi? Demiroğulları bizi sindirdi mi? Mecalsiz mi bıraktı? Kasabadaki cünleri arar oldum ya. Onlara aman vermediğimiz cünleri. Şimdi oturmuş bize cüleylerdir herhalde.
Kiz has konuşuyor.
Artık bu rehaveti bitirmenin zamanı gelmiştir. Sizi bilmem ama ben bitireceğim.
Hazırlanamadınız bir türlü. Ben dışarıda bekleyeyim. Ha. Oo, Gülbeyaz, nereden böyle?
Sana ne Demiroğlu?
Musiki cemiyetinden mi yoksa?
Bana bak Demir, oraya Meryem'in hatırına gittim ben.
Ha.
Yoksa ne işin var musiki cemiyetinde falan?
Aa, ben de onu anlamayayım zaten. <laughs> Bir sebebi olmalı diyeyim kendi kendime. Sanattan anlamadığın halde birdenbire bu merak nereden çıktı böyle, he?
Anlamaysın diyene bak. Asil sen ne anlarsın musikiden?
Ha, doğru, anlamam. Benim senin gibi <laughs> sanatkar ahbaplarım yoktur.
Seninle çenesi alacak değilim. Musiki cemiyetinde falan da ciddi değilim.
Hmm.
Sağda solda ileri geri konuşma.
Çene çalacak vakti yokmuş. Sıkışınca öyle konuşursun tabii. Hadi be, nerede kaldınız? Aa.
Ali Cemal?
He?
Nereye gidiyorsun?
Ee, işe Nartanem nereye olacak?
Ama daha çok erken.
Ee, bugün erken gitmem lazım Meryem.
Hiçbir yere gitmiyorsun Ali Cemal. Doktor randevumuz var, unuttun herhalde.
Aa, doğru ya. Ee, yarın gitsek diyorum Meryem. Hem...
Bugün Ali Cemal. Artık beni oyalama istersen. Anam duyarsa kötü olacak çünkü. Bilmem anlatabildim mi?
Anladım Meryem. Öğleden sonra gideriz. He?
Hı.
Meryem, doktora gitmediniz mi siz hala?
E işte bugün gideceğim ana, Ali Cemal'i bekliyorum.
Ne bekliyorsun? Aç telefonu çalsın. Mirin ne derse bana ver.
Oldu yani.
Bu sefer de bahane uydursun, eve giremez. Onu söyleyeyim baştan.
Hı hı.
Oh.
Yarın test sonuçlarını laboratuvardan alıp yanıma uğrarsınız.
Tamam, sağ olun doktor bey.
Sağ olun doktor bey. Artık mutlu olmuşsundur herhalde Meryem.
Daha değil Ali Cemal. Test sonuçlarını alalım ondan sonra.
Meryem, çok umutlanmıyorsun değil mi?
Eski test sonuçlarını kaybetmeseydin şimdi tedaviye başlamıştık bile Ali Cemal.
Ne yapayım yani Meryem?
Ay bir şey yapma Ali Cemal, sen hiçbir şey yapma. Yürü. Ay uyuyamam da ben bu gece. Ali Cemal.
Heh.
Kalk. Ay uyuyamam ben bu gece.
Neden?
İçim kıpır kıpır oluyor Ali Cemal. Sence bu çocuk meselesi bu sefer çözülecekmiş gibi geliyor bana.
İnşallah Nartanem, İnşallah.
Ay inşallah.
Heh.
Ali Cemal kalk.
Heh. Neden?
E tek başıma mı oturacağım ben bütün gece?
Ben de mi oturayım Nartanem?
Hı?
Hayırdır inşallah. Böyle midir?
Hı?
Heh.
Hı. Ali Cemal.
Heh, heh.
Niye kaçarsın?
Ne kaçması Meryem?
E kıyafetlerini bile giymeden sıvışıyorsun işte, görüyoruz.
Hastaneye gidiyorum Meryem.
Hastaneye mi? E beraber gidecektik hani?
Ee, bak Meryem, e, sen çok heyecanlısın. Bırak ben gideyim.
Heyecanlıyım ama.
Oralarda heyecan daha da artacak. Önce sonucu alalım, sonra ne gerekiyorsa yaparız. Ha?
Hmm.
Hem bak uykun da var.
Yalan söylüyorsun. Çıkıp bütün gün kaybolacaksın.
Vallahi doğru söylüyorum Meryem. İki gözüm önüme aksın. İki saate dönmezsem beni eve alma.
Ha, bak ondan emin olabilirsin işte.
Hemen geliyorum Nartanem. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Ee, doktor bey bir rapor verecekti. Ben Ali Kemal Şaşmaz.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
O zaman e, neticeye göre hareket ederiz. Tamam, ben size bilgi veririm. Yo yo, hiç merak etmeyin. En kısa zamanda ben size ulaşırım tekrar.
Ali Cemal.
Kesin mi? Hiçbir çaresi yokmuş.
Doktor test sonuçlarını görünce öyle dedim Meryem.
Hani teknoloji gelişmişti? Hani bu İstanbul büyük şehirdi? Hani bizim...
Yapma Meryem. Dünyanın sonu değildir.
Sonudur. Dünyanın sonudur Ali Cemal. Sen haklıydın. Ben, ben başından beri bu işe hiç kalkışmayacaktım. Sen haklıydın.
Bak bak bak. Bak görüyor musun? Bak nasıl yalan söylüyor kıza. Kazım.
Ne dedin?
Ne bu dalgınlık oğlum?
Ne dalgınlığı anne?
Günlerdir ruh gibi dolaşıyorsun. Ne oldu sana?
Yok bir şey.
Bana bak. Aşık mısın yoksa?
Nereden çıktı bu?
Söyle bakayım kızın adını.
Ya of anne.
Uşağım, bu İstanbullu kızlardan fayda yok. Ben sana kız buldum. Hem güzel, hem akıllı, hem becerikli, hem de Karadenizli. Yabancı değil yani. E, sormayacak mısın?
Kimmiş o?
Gülbeyaz.
Ne? Gülbeyaz mı?
He, senden iyisini mi bulacak? Görürsün bak, Beyaz da pek sevinecek. Çok sever seni. Cidip isteyelim olsun bitsin ha.
Sakın anne, sakın böyle bir şey yapmaya kalkma.
Ee, ne güzel kız Gülbeyaz, nesi var?
Anne unut. Beyaz anaya falan da söylemek yok, tamam mı?
Ee, e, kötü bir şey mi söyledik şimdi? Ne var bu kadar sinirlenecek? Ee?
Deniz Yıldızı bugün çalışmıyor mu?
Vallahi sabah ikisi birlikte gitti. Soramadık biz de.
Gülbeyaz'la Kadir mi?
Evet öyle.
Her şeyimi feda etmeye hazırım. Sadece bir gülüşüne, bir bakışına.
Buyurun efendim. Gene beklerik efendim.
Teşekkür ederim, hayırlı işler.
Sağ olun efendim.
Ee, Musa Bey, nerelerdesiniz?
Sabahtan bir mobilya alma işimiz vardı da gelemedim Kamil Efendi.
Önemli değil Musa Bey. Nasıl olsa müşteri yokluğunuzu fark etmeyin.
Anlayamadım Dursun oğlu.
Zaten diyorum müşteri kendine yakın gördüğü kişiyle muhatap olmak isteği.
Yani müşteri sen olduğun için buradan alışveriş yapayım öyle mi?
Ee, biraz öyle.
Hadi oradan be, ben senin iki katın satış yapayım Ercün.
Ee, güldürme beni Demiroli.
Hadi görelim öyleyse Dursun oğlu.
Demiroli, o zaman gözünü iyi aç.
Müşteri nasıl memnun edilir öğren şimdi bak.
Asıl sen beni dikkatli seyret. Seyret ki müşteri nasıl sürekli müşteri olur onu gör. Hoş geldin uşağım.
Aman efendim görmeyeli kocaman olmuş bu uşak.
Ne istemiştin küçüğüm? Bana söyle.
Bana söyle uşağım, bana söyle. Hem bak ne alırsan al bu gofreti zaten bedava veriyorum.
İki ekmek alacaktım.
Dur söyleme, bana söyle. Hem bu gofreti al hem de bunu al yanında bedava.
Amca sen başka bir şey vermeyecek misin?
Vermez olur muyum?
Ben de vereceğim uşak. Bundan bir tane, bir tane ananaya, ondan sonra arkadan bir sirçe.